Kayıtta hala. Tamam, kayıttayım.
Bayağı kafamı ay düşürdüm. Onu verebilecek misin?
Dayak yiyorum.
Gerçekten.
<laughs> Efe. Kafama fırlatıyor bir şeyler. Buğra.
Bak kafasına ay düşürdüm ya gerçekten.
Kafama, sırtıma bir şeyler atıyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Malum biraz sınav haftaları gelmeye başladı. Böyle biraz stresli bir dönem gelmeye başladı. O yüzden diyorum ki çok uzun zamandır bunu yapmadık. Evet, çok uzun zamandır. Hep kendimi tutmaya çalıştım ama çok başarılı olduğum söylenemez. Ne yapacağız biliyor musunuz? Rahatlamama challenge yapacağız. Evet. Ne zamandır challenge yapmıyordum bilmiyorum ama gerçekten artık challenge yapma zamanım geldi. Kesinlikle böyle olduğunu düşünüyorum. Artık <laughs> her videoda bir şeylere vurarak giriş mi yapsam acaba? Ne yapsam ya? Her şeye böyle şey yapacağım, vuracağım artık. Neyse. Yani şöyle çok rahatlatıcı olduğunu düşündükleri videolar var. Ben bazılarına mesela rahatlamıyorum. Rahatlamış olmam gerekiyor. Neyse. Şimdi bunları izleyeceğiz ve arkamıza yaslanacağız ve rahatlamaya çalışacağız. Ama ben kesin bazılarından rahatsız olacağım. Bilmiyorum, çok merak ediyorum. Rahatlamamaya çalışacağım. Benimle birlikte siz de deneyin. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? O zaman başlıyoruz. Yalnız ben şu an kilitlendim. Beni şu an kilitledi. O neydi ya? Onu ben bir daha görmek istiyorum. O resmen <laughs> hipnotize olmuş gibi hissediyorum. Ne bu? Kürdan mı onlar? Oo! <laughs> Kürdan galiba. Ah. Acıktım. Hayda. Sen bunu nasıl yapıyorsun ya? Sinirim bozuldu şu an. Ne kadar düzgün yaptı. Ben kesin o bıçakla elimi falan keserdim. Kesin yani. Aa, bunu biliyorum. Bu bilim arkadaşlar. Bu bilim. Kimya. Aklıma hep Breaking Bad geliyor bu yüzden. Ha. Bu gerçek mi ya? Of. <sighs> Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu arada şey hiç eşit değilmiş gibi geldi bana o kesimler şu an o pastada. Pastadır o, umarım. Bu çok rahatlatmadı beni. Bu Nasıl yani? Böyle mi kullanıyor bu? Bu ne? Ne olduğunu anlamadım onun ama okey yani. Ha işte kesme videoları. İşte kesme videoları. Şimdi rahatlıyor. Aa! Of, rulo rulo. Bir kere onun içine koyduğu o şeyler hiç yine bak eşit değildi. Şu an böyle şey olmaya başladım. Kendimi obsesif hissetmeye başladım. Çok kötü. Hayır. Hayır. Çok kötü. Her şey çok dağınık şu an. Çok tatlı gözükmeye başladı. Bir saniye. Çok tatlı gözükmeye başladı. Yemem ama izlerim yani. Ay. Tamam. <clears throat> Rahatlamadım. Kesinlikle rahatlamadım. Çünkü challenge yani. Meydan okuyorum. Çok büyük bir şey yapıyorum şu an. Ama yani şuna bakıp da böyle hoşlanmamak mümkün değil yani şu an. Ama bunu yapması ne kadar sürer acaba? Bayağı uzun sürer büyük ihtimalle. Çünkü hala yapıyor yani. Hala yapıyor. Oo, çok tatlı gözüküyor. <laughs> Bu kesin bence hızlandırılmıştır ya. Bir kaşar peyniri bu kadar hızlı kesilemez ya. Hayda. Makine burada çıldırmış gibi arkaya böyle şey düşünüyorum. Aa. Iy. Oyun hamuru mu bu? Çok hızlı geçtin ama. Buna ne olduğunu anlamadım. Bu yağ mı döküyor? Bunun ne döktüğünü anlamadım. Aa. Bak bal dedin. Nerenin balı meşhurdu ya? Nerenin balı meşhurdu?
Anzer.
Ne?
Anzer.
Andar mı?
Anzer.
Azer.
Anzer.
Anzer. Anzer balı. Nasıl yani? Bu nasıl geliyor ki böyle? Ters falan mı yapmışlar ki bunu? Bunlar şey mi? Mıknatısı mı? Ben bunu çözemedim. Bunu çözebilen varsa yoruma yazsın. İşte ya, işte metaller ve pres makineleri en sevdiğim. En sevdiğim. Of. <laughs> Ne bu acaba? Şu an sanki böyle çok ateşli bir reklammış gibi falan bir havası var yani. Aşırı şey gözüküyor, ilginç gözüküyor. Yani tam kelimeyi bulamadım ama tam Rihanna'nın Umbrella şarkısının şeyi böyle klibinin girişi gibi. Extra slow kameraymış. Yumurta mı bu? Değil. Çikolata. Hayır, beni çikolatayla kandıramazsınız. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
İçinden öyle bir şey çıktı yalnız. Bu beni çok rahatsız ediyor. Bunların bir kere böyle yerleri farklı yerleştirilmiş. Bir şey yazısı çıktı oradan. Bu bildiğimiz şey MP3 player'daki şekiller değil miydi ya? Bir şey söyleyeceğim. Biz yani şimdi 90'lar nesli olarak zaten rahatlamama challenge'ı bol bol yapıyorduk orada. MP3 player mıydı o neydi ya? Ha?
Medya
Ha, media player aynen. Domino taşları mı? Peki bir şey soracağım. Yani bir şey yapmak kolay, yıkmak, pardon, bir şey yapmak zor, yıkmak kolay. Ve ya domino ha. Çok hızlı oldu. Ne kadar işsiz bir eşya. Ne pardon? Aa! Oha! Ne yapayım acaba? Aa! Çok teknolojik hissediyorum yani. Ha. Bunu biliyorum. Bir kez daha benim karşıma çıkmıştı. Bu şey, siz bana bunun açıklamasını yapmıştınız geçen sene sanırım. Ama yine de yani bunları izlemek çok keyifli ya. Çok keyifli bunları izlemek. Bunun sanırım bilimsel bir nedeni vardı. Bir dakika. Bunun bir kere görüntüsünün rengi çok kötü. Hani oraya Nutella gibi bir şey dolduruyor olsaydı okey. Beni çikolatayla kandırabileceğinizi düşünüyorsanız eğer haklısınız. Kesinlikle haklısınız. Allah'tan kendimi bildiğim için videoya başlamadan önce çikolata yedim. Aa, bu şeye benziyor. Benim şuradaki süse benziyor bunlar. Renkli top mu bunlar acaba? Ha, bir dakika, bunlar sanırım demirli bir şey böyle. <laughs> Benim zannettiğim kadar masum bir şey değil. Galiba şey, eritilmiş demir mi? Gülle mi yapıyorlar? Bowling topu yok. Düşünüyorum. Acaba ne yapıyorlar? Bence bowling topuna benziyor. Bowling topu mu onlar ne? Bak benim tam doğru tahmin etmişim bu sefer. Suyu atıp soğutuyorlar orada. Peki bu ne? Kıyma makinesinden helva mı çıkarıyorlar? Ne çıkarıyorlar ya? <laughs> Sinirlendim yalnız şu an. Bunu herhalde şeyle falan yapmışlar, programla. Bu gerçek bir görüntü değil gibi geldi bana. Hayda. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Eğer bu hamle yapmasaydı kesinlikle o karlar evi batırabilirdi yani. Bu cam sanırım. Cam diye düşünüyorum.
Ama bir adamda şey havası yok mu? Lahmacun yapıyormuş havası var şu an. Oh. Bence bu cam. Acaba kaç derecedir? O üstteki şey de düzletiyor galiba onu. Yiyeceklere kanmayacağım. Bir de bu videolarda şey sevmiyorum. Kahveye yaptıkları şekiller var ya, onları hiç sevmiyorum. Bu hiç rahatlatıcı değildi. Ama boya yaparsam ben onu... Çok güzel renkler ya. Rahatlamayacağım, hayır. Hayır, rahatlamayacağım yani. Eyvah. Buna çok kitleniyorum ben. Ben buna çok kitleniyorum. Gerçekten. Ama bir yamukluk var ya onda, hafif eliyle yaptığı için. O biraz şimdi bir sinirimi bozmadı değil. O biraz bir sinirimi bozdu. <clears throat> Ne yapıyorsun? Niye bozuyorsun? Ne yaptık şimdi? İğrenç bir şey oldu <laughs> bu arada. Evet, emeğe saygı da yani. Ekmek kesme makinesi. Kim düşündü ekmek kesme makinesinin rahatlatıcı olacağını? Wow. Tek sefer yapsa daha iyi. Bunda ne yapıyor? Çivi falan mı yapıyor? Yok. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Bilen varsa söylesin ya. Çok tuhaf bir şey yani. Hop. Bir de yavaşlatılmış kamera yani acaba gerçekteki hızı ne kadar? Onu da çok merak ediyorum şu an. Şimdi bu videodan sonra bende birkaç tane soru işareti oluştu. Bir, o metaldeki o yavaşlatılmış şeyler neydi? İki, ekmek kesme makinesi çok anlamsızdı. <laughs> Üç, beni çikolatayla kandırabileceklerini zannediyorlar. Yanılmıyorlar. Biraz kandım ama kendimi kurtardım. O yüzden yani bu videodan sonra rahatlamak yerine birazcık soru işaretleriyle doldum. Videonun başında o ilk iki tane ilk iki öğreneceğim arkadaşlar. 2 milyon abone olduğumuzda konuşmayı birazcık öğrenmeyi düşünüyorum. O yüzden hani abone olursanız <laughs> konuşmamı geliştirmek için yardımcı olabilirsiniz yani. İlk iki video güzeldi bence. O topları ben çok seviyordum zaten. O seramik böyle eliyle böyle böyle yaptığı şeyler çok sinirim bozdu. Çünkü gerçekten çok fazla şey takık değilimdir böyle bir şeylerin eşit olmasına. Ne derler ona?
Yok. Eşitlik, obses, takıntılık ne düz mesela bir tablo işte asılır ama yamuk asılırsa ne olur? Simetri. Simetri. Hiç harf almadan kelimeyi bildim bu arada. Neyse. Hani simetri takıntılığım yok ama burada biraz başladı yani, bilmiyorum. Ama gerçekten böyle şeydi, keyifliydi izlemesi. Bilmiyorum siz beğendiniz mi? Yani böyle rahatlamama challenge falan dedim de yani arkadaşlar videoya koyacak başlık bulamadım. Videoya başlık bulamadığım için de ben de öyle bir şeyler dedim yani videonun başında. Ne bu bilmiyorum. Böyle rahatlatacağını düşündüğüm şeyleri baktık işte hep beraber. Bilmiyorum siz rahatladınız mı? Umarım iyi gelmiştir. Umarım hep birlikte rahatlamışızdır. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz yani artık ne yapacağınızı biliyorsunuz ama ben yine de size söylemek istiyorum. Like tuşuna basıyoruz. Eller çalışsın. Telefondaysanız parmaklar çalışsın. Yani parmaklar da elde ama olsun. Onun dışında kanalıma abone oluyoruz ve bildirimleri açıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.